Herkese selam.
Herkese selam.
Nereye geldik?
Mardin'deyiz arkadaşlar.
Yay! O zaman güzel bir Mardin turu başlasın.
Yay!
Yay!
Ve Mardin'e dün gece geldik aslında.
Evet.
Nasıl geldik Oğuzhan?
Havalimanından buraya Havaş geliyor. on lira civarına. Hem Mardin'e gidiyor hem eski Mardin'e geliyor. Yani sürücüyü bilgilendirirseniz eski Mardin'e Havaş'la gelebilirsiniz.
Evet ve biz şu an Mardin Otel'de kalıyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki üç gece burada kalacağız. Hatta bir gecesi geçti aslında.
Evet.
Ee, burası çok güzel. Gerçekten eski Mardin'in tam merkezinde. Zaten çarşısı falan da direkt çok yakın her yere.
Mükemmel.
Tüm eski Mardin'i bugün ge- gezmeyi ve bitirmeyi planlıyoruz.
Hı hı. Aynen, bugün Mardin, yarın da Midyat ve çevre ilçeleri gezmeye çalışacağız.
Aynen öyle.
Arkadaki manzara inanılmaz güzel. Akşam gün batımında çok güzel oluyor. Size akşam bunu göstereceğiz.
Göstereceğiz. Şimdi kahvaltı zamanı.
Kahvaltıya gidiyoruz.
Yay.
Yay! Selam.
Merhaba.
Şimdi Artuklu Üniversitesi'nin uygulama oteline geldik.
Evet.
Otelin manzarası ve avlusu inanılmaz güzel.
Şahane gerçekten ve burası aslında Şahdanlı Konağı diye de geçiyor aynı zamanda.
Evet, manzara müthiş arkadaki. Şöyle göstereyim hemen. Şurada zaten bir cami de var. O da çok güzel bir manzara veriyor. Şurada görünüyor mu?
Minaresi, evet.
Ha şöyle. <laughs> Aynen. Çok güzel bir görüntüsü var. Giriş ücretli üç lira.
Kişi başı.
Aynen.
E, fotoğraf falan çekilmek için.
Sonra.
Bu arada kafesi de var içerisinde ama beş buçukta açılıyormuş. Oraya girerseniz aynen şu yukarıdaki.
Ha, akşama mı açılıyor? Yukarıdaki. Ha evet.
Oraya girerken zaten ücret ödemiyorsunuz. O zaman da gelip fotoğraf çekinebilirsiniz.
Aynen. Evet, gayet güzel. Hey. O zaman biz biraz gezelim ortalığı.
Hadi bakalım.
Selam.
Merhaba.
Nereye geldik?
Mardin Müzesi'ne.
Yay, buraya girişi müze kartla yapabiliyorsunuz.
Evet.
Müze kartınız yoksa.
Ee, on T L girişte ücret ödeyip girebilirsiniz.
Evet, biz erkenden geldik. Şu aşağıda önce bir sabah kahvemizi içtik. Sonrasında biraz müzeyi turladık. Şu an neresindeyiz?
Evet, şu an avlusundayız, üst avlusundayız ve burasının manzarası gerçekten şahane.
Üst avlusundayız. Evet, arkadaki kemerler de inanılmaz. Zaten beri burada fotoğraf, reels falan ne varsa çekiyoruz. Çok güzel.
Evet ya, çünkü gerçekten yapılar o kadar güzel ki burada arkadaşlar her yer fotoğraflık, inanılmaz.
Evet. Evet. Şu arkanın manzarası müthiş zaten tüm Mardin'de.
Evet.
Eski Mardin değil mi? Ne diyordu? Ne diyorduk ya?
Aynen. Eski Mardin, eski tarihi Mardin diye geçiyor burası.
Tarihi Mardin mi? Aynen böyle hani yurt dışında old town'lar oluyor ya genelde. Hani Mardin'de de var o şekilde.
Aynen öyle.
Çok güzelmiş gerçekten. Bayıldık.
Gerçekten harika.
Evet.
Ee, şimdi de nereye gideceğiz? Buradan sonraki rotamız Kırklar Kilisesi.
Buradan sonraki rotamız Kırklar Kilisesi olacak. Evet.
Evet, ondan sonra da Ulu Cami.
Evet, görüşmek üzere. Yay, Merve ile Romeo Juliet'çilik oynuyoruz.
Evet.
Merhaba Juliet.
Merhaba Roma'ya.
Ne haber? Şeye de gitmiştik değil mi biz zamanında?
Ne haber? <laughs> Efendim?
<laughs> Ee, Verona'ya da gitmiştik.
Verona'ya.
Orada Juliet'in evine gitmiştik. Burası da çok benziyor. Balkonu var Merve'nin şu an.
Evet, çok güzel ya. Gerçekten ben böyle tarihi avluları, böyle yeşillikleri falan çok seviyorum. Çok güzel.
Evet, sonra?
O kadar mı sonrası?
Tarihi alan yeşillik nerede burada tam olarak?
Tarihi avlu. Hafif var ama aslında ilkbaharda gelince çok daha yeşil oluyormuş.
Yeşillik nerede? <laughs>
Tabii ki şu an sonbahardayız.
Evet.
Ama yine de çok güzel bence.
Evet arkadaşlar, Juliet aşkından biraz saçmalamış olabilir.
Ya ne alakası var?
Çünkü kamera arkasında beni görüyor şu an, o yüzden.
Saçmalama. Aşk, aşk ya.
<laughs> Olsun.
Çok komik bir çocuktu.
Görüşürüz. Nereye gidiyoruz Merve?
Kırklar Kilisesi'ne gidiyoruz. Aa, çok güzel döndü.
Uuu. elli metre ileride diyordu.
Birazdan bunun fotoğrafını çekeceğiz.
Hadi burada dön bakalım bir tane daha bize.
Burada mı?
Bir sonrakinde.
Dönüyorum.
Uuu. Mardin özel kreasyon getirdim.
<laughs> Gerçekten öyle.
<laughs>
Bu arada Kırklar Kilisesi tarihi birinci caddeden e, biraz aşağısında bulunuyor tarihi birinci caddenin.
Hı hı. Evet.
Şimdi araya girdik.
Ve geldik ama kapalı.
Böyle bazı... Evet.
Covid nedeniyle.
Gerçekten mi?
Kiliseye ziyarete kapalıdır. Mardin'de en çok göreceğiniz yazı.
Üzüldüm.
Derim. O zaman nereye gidiyoruz? Yemek yiyip Ulu Cami'ye gidiyoruz.
Evet.
<laughs>
Ama burada bir fotoğraf çekeyim birkaç tane. Olur mu?
Hadi bakalım.
Ara sokaklarda.
Yay, nereye geldik Merve?
Ee, bir tat lahmacuna geldik değil mi?
Evet, merkezde değil mi?
Evet.
Yeri de çok güzel.
Aynen merkezde.
Ve ne yiyoruz şu an?
Teşekkür ederim.
Ne aldık?
Ee, lahmacun aldık. Buranın ünlü bir lahmacun varmış ama aslında Urfa lahmacunu diye geçiyor galiba.
Evet.
Biz Gaziantep'e gittik. Yok, Şanlıurfa. Urfa lahmacunu.
Gittik mi gitmedik herhalde. Ay bilmiyorum.
E bir söyleyeyim, lahmacun Gaziantep'e değil mi? Neyse.
Bilmiyorum. Neyse, şöyle ayranlarımız açık ayran olarak geldi.
Ayranlarımız çok güzel geldi. Evet, çok hoşuma gitti.
Çok güzeller. Yay, şimdi yemeğin tadını çıkaracağız.
Afiyetle yiyeceğiz.
Hadi bakalım.
Birazcık karanlık.
Evet arkadaşlar, şu an Mardin'in dar sokaklarındayız ama burası sanırım çıkmaz sokakmış. Boşa geldik buraya kadar.
Gerçekten mi?
Bir bakacağız. Ama böyle çok da aralara girmek istemiyoruz yani.
Hayır, dönüyorum bu.
Yok, orası çıkmaz sokak. Kaldık o zaman, geri dönüyoruz. Selam. Az önce güzel bir yemek yedik. Çok çok yok yedik ama.
Aynen.
Çünkü bir porsiyon lahmacun söyledik. O da dört şeyden oluşuyordu. Dört lahmacundan oluşuyordu. Bayağı şaşırdık.
Bayağı fazlaydı ya.
Evet, bize fazlaydı. Şimdi de Mardin sokaklarında turlamaya başladık.
Evet, Mardin evlerinin arasında yürüyoruz arkadaşlar.
Evet.
Gerçekten atmosfer şahane. Ve şu an nereye gidiyoruz aslında?
Bayağı güzel.
Ulu Cami'ye doğru yürüyoruz.
Evet. <laughs>
Ve oradan ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Sonunda kahve içeceğiz.
Kahveyi orada mı içeceğiz emin olamadık. Ulu Cami'yi ben biraz da şu tepesi eğik olan camiler gibi zannediyordum. Orada minaresi normal bir cami var.
He.
Bilmiyorum. Orası mı?
Belki alt tarafındadır o şey, kubbe kısmı.
Emin olamadım. <laughs> Belki de. Bir bakacağız.
Olabilir mi?
Ha, sen mi söylemiştin? Ulu Cami'nin orada bir seyir terası mı vardı?
Seyir kafe. Evet, çok meşhur.
Ha, seyir kafe. Çünkü aynen.
Orada kahve içeceğiz.
Şu an saat kaç?
Ee, az kaldı. Yani bir buçuk saat sonra falan.
Kaç gibi?
Şu an on beş otuz sekiz, aslında daha iki saat var. İki saat sonra, sonra gün batımı var.
İki saat.
Gün batımını oradan izlemeyi planlıyorum.
Aynen. Evet, şimdi Merve'nin fotoğraf hırsı yüzünden <laughs> nerelere geldik?
Ya bak, yalancı ya, yalancı.
<laughs> Hayır değilim. Gayet de haklıyım.
Öylesin.
Hemen şunu ufak düzelttim. Evet.
Hayır, şöyle bir şey var arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar şimdi neredeyiz?
Biz seyir kafeyi arıyoruz fotoğraf çekilmek için.
Aynen, güya kafenin avlusunda fotoğraf çekinecekken dama çıktık bir tane.
<laughs>
Bir tane değil, böyle dolu dolu damlar var.
Çünkü böyle insanlar böyle dama çıkıyordu. E biz dedik ki bu cami çok güzel görüyor açıyı ve Santorini'de de bunu yapmıştık daha önce.
Evet. Evet. Ve nereye geldik?
Neden çıkmayalım dedik.
Şöyle bir yere geldik ama nerelerden nerelerden çıktık. Az sonra göstereceğim oraları.
Ama birazdan klip koyacak olsam o kadar güzel şeyler çektik ki.
Hatta şimdi göstereyim şöyle.
Dikkat et.
Şuralardan geldik ve ben yanaşamıyorum zaten. Merve dikkat et diyor.
Ben tutayım mı?
Şöyle.
Tam şuradan çıktık.
Şuradan zıplayarak oralardan zıpladık. Yan tarafı zaten aşağı direkt şey.
Şu yandan çıktık aslında arkadaşlar.
Aynen. Çok garip değil mi?
<laughs> Hayır, çok güzel oldu.
<laughs> Ama evet, şu an çok güzel bir şey çektik.
Birazdan paylaşacağız.
Video çektik. O gelecek. Merve'yi çektik buraya doğru. Güzel görüntüler gelecek. Bakalım. <laughs> Burada herkes bize bakıyor. Adam da bize bakıyor. Şort giydim diye mi acaba?
<laughs> Evet, ben çünkü ben şeyli giyiyorum böyle uslu, adaplı.
Mardin'de bu kadar kısa şort giymemeli miydim acaba? <laughs> Hayır, Merve de çok dikkat çekiyor bir kere.
<laughs> Uzun uzun. Hayır ama uzun şeyler giyiyorum. Özellikle mini getirmedim özellikle buraya arkadaşlar.
Yani. <laughs> Peki. Hadi Merve.
La la la.
Dın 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 dın. <laughs> Koş.
Eteğim çok güzel değil mi?
<laughs> Koş diyorum, dönüyor arkadaşlar. Bu kadar iyi anlaşıyoruz. Dön bakayım sen orada. Şöyle şunu yapalım. Dön.
Ne? Ay
Sen dön, ben de şöyle şey yapayım sana. <laughs> Nelerle ilgileniyoruz. Ellerini yukarı al. Ellerini yukarıda. Evet. Hello.
Selam.
Nereye geldik?
Şu an Seyri Kafe Mardin'deyiz arkadaşlar. Gün batımını izlemek ve Mardin kahvelerinden denemek için.
Evet, çok güzel. Evet, ne yapıyorsun?
Ne aldık?
Sen ne aldın? Söyle bakalım.
Ben menengiç kahvesi aldım.
Ben de menengiç Merve dedi ki hani biraz Türk kahvesi kadar ağırlıkta olsun, sertlikte olsun dedi.
Menengiç. Evet, çok sert istemedim ben.
Aynen, Merve'ye menengiç önerdiler. Ben de biraz daha sert sevdiğim için ne oldu?
O sana da. Süryani.
Süryani kahvesi oldu.
Bakabilir miyim? Şey nasıl? Köpüklü mü seninki?
Şöyle şey.
Seninki espresso gibi.
Daha gerçekten daha sert duruyor. Aynen, espresso var bir şey.
Benimki köpüklü zaten. Türk kahvesi gibi, Türk kahvesine benziyor.
Bunun sütlü versiyonu olsun. Menengiçte biraz süt vardı.
Aa evet, bu süt var. Evet.
Hiç vardı.
Arkamızdaki manzaraya bakar mısınız?
Manzara şu an şahane.
Şahane. Ve birazdan şuradan gün batacak.
Evet.
Bu arada Oğuzhan'ın arkasındaki manzara da şahane. Onu da çekmemi ister misin?
Ay, kötü değil, güzel de yani Merve'ninkinden sonra benimki kötü geliyor biraz.
Arkamda. Hayır, arkasında şöyle. Şöyle yapacağım. E, Mardin Kalesi ve Kasımiye Medresesi.
Evet, güzelmiş aslında.
Yok pardon, Zinciriye Medresesi.
Ama şöyle bir şanslıyım. Ben çok güzel bir manzaraya bakarken Merve arkaya bakıyor. Yapacak bir şey yok.
Çünkü senin manzaran benim bebeğim. <laughs>
Aa, bunu ben sana söylemiştim sanki. Şimdi deneyeceğim.
Ama Oğuzhan'ın arkasında da Zinciriye Medresesi ve e, Mardin Kalesi var.
Aha.
Şu an her ne kadar çeviremesem de. E, ve Zinciriye Medresesi kapalı olduğu için gidemedik arkadaşlar. Tadı nasıl?
Beğendim bunu.
Çok mu sert?
Güzel.
Ben de deneyeceğim şimdi.
Bayağı güzel hatta.
Tamam. O zaman bay bay.
Hadi bakalım. Bay bay. Selam. Sırf otururken gün batımını görebilmek için ne yaptık Merve'yle?
Şuradaki muşambaları açtık.
Muşambayı ben çekiştiriyordum bir anda. <laughs> Hemen sonra gelip açtılar buradaki muşambaları. Şu an çok güzel oldu arkası. Hem şuradaki manzara çok güzel hem de şu arkadaki gün batımı çok güzel.
Yan taraf.
Yay. Müthiş. Şöyle odaklayalım.
Anneme hediye aldım arkadaşlar.
Selam. Ne aldın?
Ee, buranın şeyleri çok meşhur, gümüşleri.
Ne aldın peki?
Ben de bir de bu Süryanilerin e, yaptığı nazarlıklar çok meşhur. Annem de bunlardan istiyordu. Daha önce Mardin'e gel gelmişti ama alamamıştı.
Hı hı.
Bunu bir kolyesini aldım. Bir de küpesini aldım. Takım gümüş.
Yay, hayırlı olsun. Gel bakalım buraya.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi yemeğe gidiyoruz.
Evet, yemek yiyip sonrasında da ne yapacağız? Şeyleri alacağız.
Alışveriş. <laughs> Tekrar alışveriş.
Ee, neydi? Hem şarap almayı planlıyoruz hem de badem şekeri falan alacağız.
Badem şekeri.
Onlardan alacağız. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Selam. Nereye geldik?
Selam. Şu an Leyl Muse mutfağına geldik arkadaşlar. Mardin'e has yemekleri deneyeceğiz.
Evet. Çok lezzetli. Neler neler var.
Çok lezzetli şeyler aldık. Bu arada ambiyansı harika buranın.
Her şeyi aldık neredeyse.
Neler aldık?
Evet. Şimdi Mardin'e özgü böyle bir meze tabağı aldık. İçerisinde çok güzel şeyler var. Şöyle inanılmaz lezzetli duruyor. Yanında e, Süryani şarabı aldık.
Süryani şarap.
Onu denemeyi uzun süredir istiyorduk. Ve bu kendine özel sunumu olan bir şarap kadehi.
Cheers.
Çok farklı. Sonrasında ne aldık Merve?
İrok. İrok muydu?
İrok aldık. Aynen, İrok buranın aslında kızarmış e, içli köftesi.
İçli köftesi.
Ama bize özel olarak hem haşlanmış hem de kızartılmış getirildi.
Kızarmışı geldi.
Şimdi bunları deneyeceğiz. Bir de salatamız var. Az sonra da ne geliyor?
Et yemeklerimiz gelecek. Kuzu tandır gelecek.
Evet, çok eğlenceli.
Çok lezzetli ve bu arada buranın ambiyansı harika. Birazdan size çekeceğiz.
İnanılmaz.
Çok güzel.
Biz zaten piyanonun yanındaki masadayız. Şöyle çok güzel. Burası çok bayağı bayıldık.
Ve kesinlikle gelmeden rezervasyon yaptırmalısınız. Çünkü şu an içerisi çok kalabalık.
Evet. Yay.